Efendim tekrar merhabalar. Profesör Doktor Mustafa Cankurtaran'la devam ediyoruz. İkinci bölümümüzde ne konuşacağız? Testleri konuşacağız. Tedavi protokollerini, ilaçları, takviye gıdaları, bunlardan bahsedeceğiz. Hemen başlayalım. Süreci açık ve net anlatalım istiyorum. Birisi enfekte olduğundan ne zaman şüphelenmeli? Hastaneye başvurunca başına ne gelir?
Geçmeyen öksürük ve ateşi olan kişiler enfekte olduğundan şüphelenmeli. Diğer belirtilerden çok bu ikisi çok önemli. Birkaç gündür geçmeyen öksürük ateşiniz var. Hele bir de solunum sıkıntınız varsa mutlaka hastanelere gidip hastanelerin pandemi odalarında karşılanıyorsunuz. Hastanenin girişlerinde odalar ayrıldı bu anlamda örnekler alınabilmesi ve de muayene olabilmeniz için sadece test için değil muayeneniz de yapılıyor. Eğer doktor orada şüphe ederse, gerekli görürse testinizi alıyor. Yoksa öksürük ateşi olmayan kişilerin bu anlamda gitmelerine gerek yok.
Hastanede tedavi altına alınanlar direkt karantinaya mı alınıyor? Yani ne olacak orada? Ben gittim, pozitif çıktım.
Şöyle, gene hekim kararı, genel durumunuz iyi değilse, solunum sıkıntınız belirginse, oksijen değeriniz düşükse o zaman zaten yatırıyoruz.
Hı hı.
altmış beş yaş üstündeyseniz mümkün mertebe yatırıyoruz. elli yaş altındaysanız eşlik eden bir hastalığınız yok, durumunuz da hafifse, sadece öksürük ateşiniz varsa örneğiniz alınıp maskeniz takılıp evinize gönderiliyorsunuz. Evde kendinizi izole etmeniz ve diğerlerine bulaştırmamanız anlamında yine devlet tarafından da takip ediliyorsunuz.
Peki. E, testlere geçelim o zaman. Test yapmak, çok test yapmak önemli mi? Önemliyse neden önemli?
Çok test yapmak önemli ama doğru kişiye test yapmak daha önemli. Gereksiz yere bu belirtilerin olmadığı tüm kişileri taramak dünyanın hiçbir yerinde mümkün de değil, mantıklı da değil. Test dediğimiz şey P C R testi, genetik bir test, boğazdan ve burundan alınıyor. Bu testte bile yüzde otuz negatiflik var. Alındığı güne bağlı. Hemen biriyle temas ettik, hemen test yaptırayım, negatif çıkar zaten. O beşinci, yedinci günde ancak pozitifleşir. Her zaman yakalanmayabilir. O yüzden test sayımızı arttırmalıyız. Ama kime? Bu belirtileri olan kişilere, kime? Pozitif hastalarla yakın teması olan aile yakınları, çalışma arkadaşları ve birebir bir metrenin altında kalan kişilere.
E, tedavi protokolleri gün ve gün gelişiyor değil mi? Yani süreç üç aydan geçti. Yani yeni yollar var mı? Yeni ilaçlar var mı?
Orada çok inanılmaz bir paylaşım var. Tüm ülkeler tecrübelerini paylaşılıyor. Hemen hemen her gün konferanslar oluyor, telekonferanslar oluyor. Henüz ne yazık ki bu virüsü yenebilen bir ilacımız çıkmadı. İyi giden dört beş tane ilaç var. Bir tanesi sıtma ilacı diye konuşulan hidroksiklorokin.
Hemen söyleyeyim, bunun bir koruyuculuğu yok. Lütfen insanlar kullanmasınlar. Ciddi de yan etkileri var. Ama hastalarımız pozitifse hafif bile olsa mutlaka veriliyor. Gene uzun süredir grip için verdiğimiz bir ilacımız Oseflu hekimin kararına göre eklenebiliyor. Yine bir grup antibiyotik hekimin kararına göre eklenebiliyor. İşte Çin'den, Japonya'dan ilaç geldi. O kime ekleniyor? Favipiravir yoğun bakımdaki kritik hastalara ekleniyor. Durup dururken verilen ilaçlar değil. E, onun dışında epeycene herkesin tecrübesini dinledik. Sayı artsa da hani birkaç tane özel hastalar, yoğun bakımda kullanılan özelleşmiş ilaçlar dışında çok da başka bir ilacı yok. Hastaların neredeyse üçte ikisi esasında ağızdan kullanılan haplarla evinde tedavi edilecek gibi görünüyor.
Erken teşhis önemli mi bu süreçte? Var mı yani böyle bir şey?
Erken teşhis genel anlamındaki erken teşhise benzeyen bir şey olmadığı için önemli değil. Ama şu anlamda önemli. Öksürüğünüz, ateşiniz varsa, hastaysanız o zaman çok önemli. Başkalarına bulaştırmayın. Bir an önce maskenizi takın, tedavinizi alın diye.
Hı.
Veya böyle bir kişiyle yakın temasınız varsa o zaman önemli. Yoksa hani toplumda yaşayan birisi ben bunu bir erken yakalanayım. Hatta bir grup öyle söylüyor, erken yakalanayım da atlatayım. Öyle bir erken teşhisten bahsetmiyoruz burada.
Peki, ibuprofenle ilgili çok tartışıldı. Hastalık sürecinde ağırlaştırıyor mu?
Böyle ufak bir endişe var. Net olarak çalışmalar çıkmadı. Mümkünse grip ilacı olarak kullandığımız ilaçların içerisinde ibuprofen değil de parasetamol olursa daha çok tercih ediliyor. Ama bunun kesinliği de çıkmadı zaten olumsuzluk anlamında. Yine de dikkat edin uyarısı. Hepimiz de dikkat ediyoruz.
Antikor testi nedir?
Antikor testi kanda bakılan basit bir test. Vücutta onunla, mikropla karşılaşmışsınız. Vücudunuzda ona bağışıklık geliştirmiş, geliştirmek üzere onu ölçen kanda bakılan bir test. Hiçbir zaman P C R'ın yerini almaz. Görüyorsunuz televizyonlarda baktıranlar var. Bu sadece tarama amaçlı dışarıda bütün topluma yapılması gerekir mi? O da tartışılıyor bugünlerde. Esas olan P C R testidir.
Peki plazma yönteminden bahsediliyor bu antikor testleriyle bağlantılı olarak.
Bu es- eskiden beri var aslında o. Ee, eskiden tedaviler bu kadar iyi olmayan hastalıklarda geçirmiş hastalıkların kanını alıp onu ayırıp plazma dediğimiz kısmını hastalara verirsek iyileşir mi? Bu açık e, kullanıldı.
Kullanılıyor mu Covid'de?
Daha öyle çok yüz, iki yüzlü, üç yüzlü sayılara ulaşılmadı dünyada. Ne zaman kullanıldı? Sana bana ayaktan geçiren hastaya değil. Yoğun bakımda, kritik durumda, cevapsız hastalarda çalışılıyor. Türkiye'de de bunun çalışmaları sürüyor. Birkaç hastaya da verildi. Önümüzdeki günlerde de verilecektir. Ama yararlılığını bilmiyoruz.
Aslında ne, ne kadar geç yakalanırsak hastalığa o kadar iyi deniyor ya.
E tabii şöyle, bundan bir ay önceye göre elimizde biraz daha ilaç seçenekleri var. Bir ay sonra biraz daha ilaç. O yüzden geç yakalanmak iki türlü iyi. Hem ilaç gelişiyor, aşı biraz geç kalacak, bir yılı bulacak mecburen ama ilaçlar gelişiyor. Hem de sağlık sistemi tıkanmıyor.
O yüzden aslında biraz da korumamız lazım.
En
Yeni yollar açılacaktır çünkü. Peki koruyucu ilaçtan hani bahsettik ya, ondan net bir bahsedelim istiyorum.
doğru. Hep soruluyor. Hiç koruyucu bir ilaç yok. Şu anda herkes bayağı bir para harcadı. C vitamini, çinko, kara mürverler, başka bitkiler, satılan konular. Hani bunların hiçbirinin korona dahil herhangi bir virüsle ilgili direkt koruyuculuğunun yaygın ispatı yok. Biraz daha çok kaygı giderici ilaç tüketimine giriyor burası. Vitamin, yani mesela normal, normal beslenen herhangi bir kişinin bir şey yapmasına gerek yok.
Aslında o takviye gıda değil mi? Bağışıklık yüksek, güçlendirici.
Ben annemi, babamı, kendimi, yakınlarımı, hiç kimseye bunları önermedim. Hiçbir kılavuzda önermiyor. E, bu sıra biz beslenmeyi çok önemsiyoruz. Yani daha iyi beslenmek, çeşitli beslenmek. Yani o önler, bu önler hep konuşuldu. İşte kelle paça, turşu, bir sürü şey. Hani hiçbir yiyeceğin tek başına önleyiciliği yok.
Evet.
Sadece bunlardan C vitamininin yoğun bakım hastalarında ama böyle normaldeki sizin dışarıdan eczaneden aldığınız gibi değil. Yani onun üç yüz katı, iki yüz katı dozlarda yoğun bakım hastasına verildi. Yoksa yani dışarıdan alabileceğiniz C vitamini ile, çinko ile, başka destek ürünleriyle e, bir burada bir koruyuculuk sağlayamazsanız iyi beslenme, uyku ve egzersiz bunların hepsinden çok daha üstün.
Aslında bu noktada koruyucu olarak söylenmesinden öte, şimdi hastalıkla en iyi mücadele edebilecek insanlar bağışıklığı güçlü insanlar deniyor.
Evet, işte, evet.
İşte burada işte karamürver, beta glukan, C vitamini bağışıklığı yüksek, yani bağışıklığı güçlendirir durumunda.
Gösterilmiş hiçbir şey yok. İnan Ezgi, hiçbir şey yok. Yani Yani hiç hiçbir şey yok.
Yok, hiç mi yok?
Çok yani hele şu anda bu dozlarda hani kullanımla ilgili biz dengeli beslenmeyi daha çok önemsiyoruz. Ee, bunların kullanımıyla ilgili yan etkiler var. Hiçbir şey olmadığı gibi. Özellikle C vitamini böbrek taşı anlamında da bir sorundur. Taş hastalarının da artmaya başladığını duyuyoruz.
Ama ne yapalım yani o zaman?
D vitamini, D vitamini damla kullanımı belki önemlidir.
Bağışıklığımız.
D vitamini dışında hiç dışarıdan ürün kullanmadan bağışıklık sistemimiz için beslenelim, uyuyalım e, ve hareket edelim ev içerisinde.
Evet, o da en zoru zaten bu süreçte. Şimdi
İnsanlar bunu para harcayarak ve bir şey hallederek yapabileceklerini düşünüyorlar bir şey alınca. Hepimizin hayali öyle. Öyle bir şey yok. Olsaydı tüm dünya bunu zaten yapmış olurdu bugüne kadar. <laughs> Ya da bir sonuç almış olurdu bu yaptıklarından. E, bu virüs bakın e, hakikaten çok eşitlikçi bir virüs. Dünyada pek eşitlik olmaz. Herkesi etkiliyor. Hani Prens Charles'tan e, Kanada Başbakanı'nın eşine herkes etkileniyor. E, dolayısıyla e, dünyanın genelinde vardır bu anti-aging ile ilgili vardır. Sağlıklı kalayım endişesi. Salgınlarda bir de sağ kalayım endişesi olur. Yani hayatta kalayım endişesi. Şimdi insanlar izledikçe İspanya gibi, İtalya gibi, hele bugünlerde Amerika, İngiltere, Fransa gibi G sekiz, G on iki ülkeleri, yani bunlar çok büyük ekonomiler. Buralarda bile altmış yaş üstü ve varlıklı, kısmen zengin insanlar dahi ölüyor. Herhangi bir ayrım yok.
Ve niye ölüyor? Sağlık sistemi tıkandığı için ölüyor. Şimdi şöyle bir şey başlıyor daha makinelere gelmeden. Ya bir sürü insan biraz sağlıklı, biraz varlıklı, biraz da kaygılı. Varlık derken bu değişir insanların geliri. Ama insanlar aslında sağlıkla ilgili psikoloji odur, psikolojik hal. Benim sağlığım iyi ama ben bunu korumak istiyorum. Salgında da yakalanmayayım. E biraz param da var. E ben bir şeyler alayım, tüketeyim, destek ürünü, onu içeyim, bunu içeyim. Ben kaygımı azaltayım. Şu an kaygı tavan yapmış durumda herkeste. O yüzden saldırır şekilde ek destek ürünü kullanmaya çalışmanın ya da en iyi dezenfektan almaya çalışmanın, bizim bile kullanmadığımız maskeleri evde kullanmaya çalışanların falan psikolojisi varlıklarıyla kaygılarını azaltma çabası. Şu noktaya da gitmiş olabilir. Duyuyoruz, insanlar bize diyor. Yani mesela yoğun bakım yatakları tıkanan ülkelerde biz geldiğimizde bize de mi yatak olmayacak? E evet, size de yatak olmayacak. Yani bu böyle bir durum. Bu, bu buralara gelmesin diye bir sokağa çıkma yasağından ya da önlemlerden bahsediyoruz. Bu anlamda kendilerini daha da garantili altına almak için e, bir şekilde solunum cihazına ulaşmayı soran kişiler bile olmuyor değil. Hani olmuyor.
Ne yani, ben solunum cihazı alabilir miyim araştırması mı var?
Bunlar, hatta bu şöyle şeyler var dışarıda bizim solunum cihazı gibi olmayan ama hani solunum sıkıntısı olan koah hastalarında kullandığımız basit B PAP, C PAP cihazları dediğimiz cihazlar var. Ev tipi ventilatör falan, bunlardan almaya kalkanlar var. Hani bunların zaten satışları artık durduruldu. Artık onlarla ilgili önlemler alındı ama bunları almış olmanın hiçbir avantajı yok. Evinizde ventilatör olsa ne olacak? Solunum cihazı olsa ne olacak? Yani hani bu, bu veya oraya bir doktor da götürseniz ne olacak? Hani o öyle bir iş değil. Mesela şimdi Çin'den, Japonya'dan olan devletin zar zor getirdiği ilacı almaya çalışan insanlar var. Ya mümkün değil, alamazsınız zaten. Bir de o sadece yoğun bakıma yattıktan sonra çok kritikleştiyseniz kullanılan bir ilaç. Yani mesela bir sürü ilaç zulalayan insan oldu toplumda. Bütün sıtma ilaçları birçok evde var. Hani çok anlamsız. Hiç kullanmayacaksınız onu belki de. Zaten devletin elinde var o. Size de verecek ve de ücretsiz verecek.
Peki, tamam. O zaman e, bu videoya ekleyecek bir şey yoksa kapatalım. Diğer videoda görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum.